Selamünaleyküm efendim. Günümüz kısırlaştırılmış Türkçesine çevrilmiş Risale-i Nur'ları okumak hakkında hükmünüz nedir? Şayet yine de okunursa istifade olunur mu? Risale-i Nur'u kısırlaştırsa da kısırlaştırmasa da. Şimdi Türkçe mi zengin bir lisandır, Arapça mı? Yani bugünkü Türkçeyi demiyorum, hakiki. Bundan 200 sene evvel kullanılan, 100 sene evvel kullanılan hakiki Türkçe mi daha zengindir, daha kuvvetlidir, yoksa Arapça mı? Hiç şüphesiz Arapça. Hiç şüphesiz Arapça. Peki, Risale-i Nur'un Arapçaya çevrilmişi Türkçe kadar kuvvetli midir? Asla mümkün değildir. Asla mümkün değildir. Lisanın kuvvetliliği, kuvvetsizliği ayrı bir mesele. Orijinalliği, eserin orijinalliği ayrı bir meseledir. Risale-i Nur, müellifinin ilmine dayanan, ilminden çıkan bir eser değil. Ümmet-i Muhammed'in kıyamete kadar manevi ihtiyaçlarını karşılamak üzere ilham olunarak yazılan bir eserdir. Müellifi bunu belki 10 yerde itiraf ediyor, belki 100 yerde itiraf ediyor. Ben ilmimi karıştırsam karıştırıyorum diyor. Risale-i Nur öyle bir eser. Risale-i Nur'u günün Türkçesine değil de dünyanın en zengin lisanı Arapçaya çevirmeye kalksan Risale-i Nur'un yarısını muhafaza edemezsin. Hatta hiçbir şeyini muhafaza edemezsin. Onun için Risale-i Nur orijinaldir. Risale-i Nur'un kelimesine dokunan hainlik yapar. Hıyanet yapar, hainlik olur. Aynen Tevrat-ı Şerif'i o günün kısislerinin insanlara faydalı yapmak için tercüme etmeleri gibidir. Kelimelerini değiştirmek gibidir. Aynen tahrif edilmiş eski kitaplar gibidir. Gibi olur. Risale-i Nur tahrif edilemez. Kelimesine kimsenin dokunma gücü yoktur. Bizim şahit olduğumuz bir hadise. Üstad Hazretleri Hulusi Bey'e, kardeşim benim vekilim olan sen Risale-i Nur'un istediği yerinde değişiklik yapabilirsin emrediyor. Yazılı. Risale-i Nur'da yazılı bu. Biz de bir derste sorduk. Bunu Elazığ'da benim gibi o güne yetişen adamlar varsa herkes tahkik edip sorabilir. Birisi bizim Zeynik Hoca'dır. Telefonunu verebilirim.
Dedik ki efendim, Üstad Hazretleri size böyle bir selahiyet vermiş. Bu selahiyetinizi kullandınız mı? Risale-i Nur'da değişiklik yaptınız mı? Hiç görülmemiş bir şey. Ani refleks, ani refleks taklatarak güldü. Görülmemiş bir şey. Yahu dedi, Risale-i Nur'un noktasına dokunmak kimin haddine? Kimin haddine o? Üstad bize iltifat ediyordu. Üstad bizi okşuyordu. Kim dokunabilir Risale-i Nur'a? İşin doğrusu bu yani. Hulusi Bey Risale-i Nur'u büyütmüyor. Risale-i Nur'u anlatmaya çalışıyor. Çünkü Risale-i Nur öyledir yani. Onun için böyle kısır Türkçe, zengin Türkçe, kısır Arapça, zengin Arapça, Fransızca, İngilizce, Risale-i Nur'un orijinalinin dışında Risale-i Nur, Risale-i Nur değildir. Malumattır. Malumat. İşte Risale-i Nur eserleri böyle diyor. Malumattır yani. Tercüme asla Risale-i Nur'un yerini tutamaz. Onun için ben diyorum. Tweet'e de yazdım. Deseler ki elbette mükemmel bir Arapçayı ve mükemmel bir Türkçeyi bilmeyi isterim. Ama deseler ki tercih senin. Mükemmel bir Arapça mı bilmek istersin, mükemmel bir Türkçe mi? Hiç endişe etmeden konuşurum. Derim ki mükemmel bir Türkçe bilmek isterim. Çünkü Risale-i Nur Türkçe. Hiçbir Arap Türkçeyi bilmeden Risale-i Nur'u anlayamaz. Hakiki manasıyla. Kelime melime anlar da hiçbir zaman anlayamaz. Tercüme asla eserin yerini tutmaz. Hele Risale-i Nur'da hiç mümkün değil. Çünkü dediğim gibi Risale-i Nur sahibi halin derecatına göre karşıdakine ders veren bir eserdir. Sahibi halin derecatına göre karşıdakinin haline göre ders veren bir eserdir. Adam ilim mertebesindeyse ilim verir. Kalp mertebesinde kalp verir. Kalp dersi verir. Ruh mertebesinde ona göre ders verir. Risale-i Nur böyle bir eser. Tercümeyle bunu nasıl temin edeceksin? Hulasa Risale-i Nur'u tercüme etmek doğrudan doğruya hainliktir. Lisan bahse konu değildir. Ama istifade için tercüme dediğim yani sadeleştirme, özür dilerim. Sadeleştirme. Yani işte Türkçedir, iyi, iyi anlıyorum diye kelimeleri değiştirmek Türkçe. Bu düpedüz hainliktir ve cezası çok ağırdır. Manevi cezası çok ağır olur bunun. Ama tercüme iyidir yani. Rusça'ya çeviriyorlar mesela. İyidir yani. Ruslar acaba Risale-i Nur ne diyor diye okurlar yani. Ama Risale-i Nur okumuş olmazlar.
Risale-i Nur Türkçedir. Onu okuyan onu okur. Aynen Kur'an-ı Kerim'in haşa, biz Kur'an demiyoruz, ayet de demiyoruz. Kimse laf üretmesin yani. Kur'an'ın tercümesi İngilizceye olunca İngilizler Kur'an okumuş olur mu? Rusça olur mu? Bilmem nece olur mu? Risale-i Nur da haşa Kur'an değildir, ayet de değildir ama öyle bir orijinalliği vardır Risale-i Nur'un.